Birlikte Wilson Tahtalı köye gönderiyorum. Yani bu ne demek? Onu trollüyorum. Yani onu korkutacağız. Şimdi ilk birinci görevim videonun başlığını Wilson'u görevlerle korkuttum. Böyle bir şey yaparım. Bu 5. serim oldu. Birinci görevim camı kır. Tamam, başarılı. Saklanmam gerekir.
Ha, kim camı kırdı lan? Bakmam gerekir herhalde.
İkinci görevim elektriği kapatmak. Üçüncü görevim bagajı açık bırakmam. Tamam, bu delirdi. Önce o beni görmesin diye burada bekliyorum.
Kim yaptı lan bunu?
Onu bulacağım var. Ha, bulamayacak o beni. Şöyle elektriği kapat.
Ha, elektrik kapattı. Ha, ne oldu ki? Ya gel buraya ya, sen beni korkutmaya mı çalışıyordun?
Hayır ya, evini geziyordum.
Ha, evimi geziyordun herhalde, değil mi?
Evet, kaçmaya mı çalışıyorsun benden? Hayır, camına baktım. Neden kırıldı ya?
Ha, birisi kırdı. Seni yakalamaya çalışıyorum çünkü sen de yapabiliyorsun. Elektriği de kim kapattı lan?
Tamam, üçüncü görevim şuraya çıkıp Hello Neighbor'ı şeyler yapalım. Ha, dur dur. Bana şaka yapmış. Ya yönetmenim, neden bana şaka yaptınız? Şaka yapmak istedim ya tarafta. Yönetmenim, artık beni delirtmeye çalışmayın. İkinci görevimizi yapmış. Üçüncü görevimizi Wilson'un evini çöplerle doldurup ona televizyon atacağız. Dur. Şöyle. Neyse ki televizyon anteni olduğu için şöyle atalım. Wilson görmez herhalde. O dışarı çıkınca ona güzel dayaklar yedireceğim. Aa, üçüncü görevim Wilson'ı dayak yedirmek. Ona bir güzel dayak yedireceğiz ki. Hadi artık çıkar mısın oğlum? 5 saat beklemekten nefret ediyorum. En sevmediğim saat 3 saat. 3 saat hadi ya Wilson. Banyoda telefona mı bakıyorsun? Düzgünce banyo yapıp dışarı gelsene. Kıyafetini giy. Allah Allah. Arkadaşlar böyle bir saçmalık mı oldu? Beni görmesin diye burada bekliyorum çünkü onu korkutacağım yani tahtalı köye göndereceğiz. Ha, ben dayanamıyorum yani. Kırıp geçeceğim eve ha.
Oh canıma değsin o. Oldu bari. Bir şey yaradı sonunda Wilson ya. Şöyle kılığımı değiştirdim. Şaka şaka. Beni görmesin bari. O spor yapıyorken atarım herhalde. Nereden bileyim? Abicim çıksana. Bu baga girdi baga. Sen dışarı çık. Al. Aa, kim attı lan? Kaç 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 kaç.
Oradaki kim ya? Neyse şunu arayayım. Dırırırır.
Ne var lan? Ne var, ne oldu?
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Yo delirtmiyorum. Uyuyordum. Televizyon izliyordum. Şaka ne televizyonu ya, uyuyordum.
Oğlum bu saatte uyunur mu?
Ya uyuyamadım, kapattım işte.
Aç şunu aç.
Tamam açtım ya. Sesi kapatıyorum dur. Arkadaşlar bu delirdi.
Bak kapatma.
Tamam kapatmadım. Şimdi sen neden delirdin? Ben sana ne yaptım? Birincisi insanları kovalıyorsun. Kapat. Şimdi ona telefon şakası yapalım mı? Yok ya, polisi ararım. Polis açıklasın. Ya polis siz yakışıklı değilsiniz ya. Ne diyorsun lan? Polis yakışıklı değil mi dedin? Ha, artık dedi. Oldu.
Başım ağrıyor ya. Kim yapıyor lan bunu?
Tahtalı köye göndermek için bunları ben yapıyorum oğlum. Neredesin oğlum? Alo, Tahtalı köye göndermek istiyorum seni. Bir şeyden de korkuyor bu. Beni tanıyor mu?
Ah, oradaki kimdi lan?
Şöyle kapat kapat kapat. Oh be.
Ya oradaki kimdi?
Sakın sakın kapının arkasına.
Oradaki kimdi ya? Merak ettim. Kapısını çalacağım.
Ya kapa çeneni ya, uyuyorum.
Ha, bu senin evinmiş.
Ya ne oldu ya? Atacağım şimdi kafanı buna he. Evet, çık dışarı hadi.
Ah kafam ağrıyor ya. 2 artı 2 5 mi eder ya? Bir türlü anlayamadım. Normalde 2 artı 2'yi biliyordum ya. 5 çarpı 5 5 mi eder?
<laughs> Tahtalı köye göndermişim sanki. Aa yönetmenim ne oldu? Tahtalı köye göndermenin sadece 4 görevin kaldı. 4 görevi sandalyeyle hallet. Allah'ım ya. Sen bana şaka mı yapıyorsun yönetmenim?
Evet. Şaka.
Arabayı çizik yap. Çizik yaptım sayın komutanım. Bana komutanım deme, yönetmen de. Oh be, sonunda yeni yönetmen aldık. Evi çöpe koy. Attım çöpü eve. Artık ev çöp dolu oldu. Zaten içinde 50.000 tane çöp var. Wilson hani benim evime sürekli... Şöyle. Yahu bu ses nereden geliyor? Vız. Sivrisinek gibi. Ah! Bu su da ne ya? Belim ağrıdı. Ah, ah, polis arayacağım ya. Wow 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 wow. Sayın efendim ne oldu? Ya bir tane çocuk var, beni sinir ediyor. Odasına bakın istiyorsunuz. Kamera var. Pş, pş, pş. Yo, bildiğiniz gibi uyuyor ya, delirdiniz mi? Aa, o zaman kamera nereden çıktı? <laughs> Tamam, kapattım. Bir daha beni arama, yoksa seni hapishaneye koyarım. Ya ben Tahtalı köye mi gideceğim? Evet, Tahtalı köye gideceksin. Sen hala delirdin mi? Ne oldu yönetmenim? İki camı kır. Ya siz bana ne saçma... Oha! Ha, ben sana şaka yaptım. Ne kadar şakacısınız siz. Al sana cam kırma. Tamam. Tamam, bir tane cam kır. 3 görev yaptın. Zaten 7 tane görevin oldu. Şimdi 8. görevin, yani bu son görev. Şimdi sertçe at ona. Ha, bir tane daha görev yaparsa Tahtalı köye gideceğim ya. Ha, ya unuttum, 2 artı 2 0 mı eder? Dünyanın en kolay sorusuydu ya. Tahtalı bil bakalım. Hayal ettiğin şey Tahtalı köye mi gitmek? Gel lan buraya. Bu da kim ya? Adı ne ya bunun? Senin adın et tavuklu bir şeydi. Tavuk mu? Yok, tavuk soteme, et soteme. Bir de Tahtalı köy soteme. Aa! Aa, burası Tahtalı köy ya. Arkadaşlar bu delirdi, buna bay demeliyiz ki şunun yeniden getirmemiz gerekir. Bilsin 40 fırın ekmek yemek istiyor musun? Ah, bu da kim ya? Tekrar. Ah ya, sen neden bana atıyorsun? Beni Tahtalı köye gönderdin. Bay bay desene oğlum. Videoyu bitirmem gerekir. Titreyerek aldım ha. Hazır mısın?
Alo. Ya gel buraya, bay bay desen iyi olur ha. Yoksa üstüne tahtalı köy atarım. Oğlum at. Atamadı ki, atamadı ki. Atamadı ki diyorsun. Oğlum elektriği kapatma. Kapattım. Ya gel buraya. Küçük arkadaşını çalayım. Alo, neredesin? Bay bay desene. Ne ya? Sen neredesin? Ne haber? İyi, senden ne haber? Oğlum ilk defa ne haber dedin ha. Senin gerçek yüzünü görmek istiyorum. Gerçekçi hayat. Göremeyeceksin lan, bana ne? Bana ne? Bana ne? Bunun tek yolu var. Hello Neighbor 3'e gitmek gerekir. Hello Neighbor 3'e gidince senin tipin daha komikleşir. Ah, küçük arkadaşımı ne attın? Arkadaşlar bu bay demiyor. Neyse bay bay. Bay bay. Sen de bay desene Allah Allah. Ya dedim yani. Bir gel. Ha gulu gulu attı. Şöyle gel. Ah. Ya tekrar tahtalı köye gönderiyorsun. Neyse bay de o zaman. Bay bay. Bay bay. Abone olup like etmeyi unutmayın. 300 aboneye ulaşıyorum herhalde, bilmiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Evime gidip televizyon izleyeceğim. Seni Tarık kafa. Hadi hoşça kalın.